Tütün, Nicotiana tabacum nikotin, çay, Camellia sinensis tein, kahve, Coffea arabica kafein, güzel avrat otu, Atropa belladonna atropin, kına kına, Cinchona officinalis, kinin, koka, Erythroxylum coca kokain, Hint yağı, Ricinus communis bitkisinde bulunan ve risin olarak bilinen bir bitkisel toksin, insan için bilinen en zehirli maddedir. Zehirler bitkilerin doğal metabolik ürünleri oldukları için metabolizmayı etkileyebilecek olan her tür koşul, mevsim, hava koşulları, toprak yapısı, bitkinin yaşı onları da etkiler. Ayrıca zehirli maddelerin bitki bünyesindeki dağılımı da çeşitli organlarda farklılık gösterir. Bitkisel kökenli birçok madde çeşitli ilaçların yapımında, özellikle de yakı ve merhemlerde kullanılır. Kereviz, Apium graveolens. Böbrek hastalıklarına, gut hastalığına, romatizmaya karşı son derece yararlıdır. Ayrıca kaynatılmasından elde edilen su da kepeğe karşı etkilidir. Ökse otu, Viscum album. Baş ağrısı, baş dönmesi, kramp, damar sertliği, gut, romatizma, idrar yolu taşları ve böbrek ağrıları gibi birçok rahatsızlığa deva olur. Dıştan kullanıldığında sarmaşık yaprakları terlemeyi sağlar, ateşi düşürür, cilt rahatsızlıklarına ve yanıklara iyi gelir. Mısır, Zea mays. Bitkinin püskülleri kusursuz bir doğal idrar söktürücüdür. Nane, Mentha sylvestris bitkisi kalbimizin ve sinir sistemimizin en iyi dostlarından biri. Spazm giderici özelliği nedeniyle öksürük, astım ve bronşit gibi solunum sistemi rahatsızlıklarına, baş ağrılarına ve uykusuzluğa karşı birebirdir. Elma, Pyrus malus. Vücudumuz için tam anlamıyla bir doping kaynağıdır. Pişmiş hali bağırsak yumuşatıcısıdır. Toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Karaciğer ve böbrek rahatsızlıklarına iyi gelir. Damar sertliği, egzama ve diğer cilt hastalıklarına karşı kullanılır. Kekik, Thymus serpyllum. Bitkinin özellikle Akdeniz mutfağında baharat olarak geniş ölçüde kullanılmasının en büyük nedenlerinden biri bu bitkinin gerçek bir mide ve sindirim sistemi dostu olmasıdır. Modern bilim bile insan vücudunun ve zihninin sağlığı için stresi azaltmak yollarının bitkilerden ve bitkisel kaynaklı besinlerden, vitamin ve mineraller dahil geçtiğini farkına vardı. İşlevsel besinler olarak da bilinen nütrosötikler sarımsak, limon, portakal ve domates gibi geleneksel bitkileri içermektedir. Bunun yanı sıra insan sağlığına faydalı maddelerce zenginleştirilmiş çeşitli Besin maddeleri de parantez içinde kalsiyumca zenginleştirilmiş portakal suları veya lif içeriği zenginleştirilmiş margarinler gibi bu kapsama giriyor. Bir sonraki basamak yüksek miktarda beta karoten içeren havuçlar veya yüksek düzeyde kolesterol düşüren sarımsaklar gibi genetik olarak modifiye edilmiş sebze ve meyveler olacaktır. Deniz Candaş.